Merhabalar arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeni Talha Ünlü. Problemler kısmımızın karışım problemlerindeyiz. Karışım problemlerini nasıl çözeceğiz bakalım. Çok rahat çözebileceğiz artık karışım problemleri. Hemen okuyalım. İki veya daha çok maddenin karıştırılması ile ilgili elde edilen madde karışım. Problemler konusunda genellikle tuz, su, şeker su, altının ayarı veya çerez sorularıyla karşılaşacağız. A gram bir karışımın tuz yüzdesi %x ise karışımın içinde bulunan tuz miktarını A ile x bölü 100'ü çarparak bulabiliriz. %5 mesela. %5 bir bizim tuzumuz varsa 200 de karışımımız varsa 200'de %5 çarpar 10 gram karışımımız var. 40 gram tuzlu suyun %30 tuz ise içinde 40 çarpı 30 bölü 100'den 12 gram tuz bulunacak. Karışımdaki herhangi bir saf maddenin karışımdaki oranını bulmak için saf madde miktarını toplam karışım miktarına bölüyoruz. Yani toplama aşağıya yazıyoruz, yukarıya da saf madde. 10 gram tuz, 30 gram su. 40 oldu, 10 oldu, 1 bölü 4. Payda 100 olacak şekilde düzenlersek de yüzde olduğunu buluruz. A gram un ile B gram tuz karıştırılıyor. Karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Tuz oranını soruyor. B'yi aldım yukarıya. Toplam karışım A artı B. Yüzdesini istiyorum. Bunu yüzde çarpı verdim. Bitti bu. Örnek 2. Hollandalı ünlü ressam Piet Mondrian'ın bir tablosunda bunları kullanmış arkadaşlar. Karışımın beyaz boya oranı %12,5. Yani bak %12,5'miş. Toplamda ne kadar var? Şurası 600, 700, A artı 700. A artı 700'de ne kadar? A. İşte ben burada içler dışlar yaparak bunu bulabilirim. Veya A bölü toplam A bölü A artı 700'ün yine içler dışlara gelecek. 12,5 bölü 100 olduğunu görebilirim. Bu da zaten 12,5 ile 100 sadeleştirir. 25 olsaydı 1 bölü 4, 12,5 yarısı olduğu için burası 1 bölü 8. 8A eşittir A artı 700. 7A 700'den A buradan 100 gelecektir sayın arkadaşlar. Örnek 3'e geçmeden önce başka bir soru. Şeker yüzdesi %x olan A gram, başka bir soru demişim ya, yanında bulunsun. Şimdi iki karışımı karıştıracağız. Şekerli suyun içerisine şeker yüzdesi %Y olan B gram şekerli su karıştırılırsa yeni karışımın şeker yüzdesi %Z olur. Bunu da nasıl buluruz? Bak miktarları buraya yazdım. Yüzdelikleri de buraya yazdım. Hop görünmüyor. Yüzdelikleri de buraya yazdım. Sonra A ile X'i çarptım. Bak yüzlere gerek bile yok arkadaşlar burada. Direkt A ile X'i çarptım. B ile Y'yi çarptım. Sonra A artı B ile de Z'yi çarptım. Buradan istediğim şeyi bulabilirim. Mesela 30 gram %20'lik 30 yazdım %20'lik artı 20 gram %40'lık. 20 yazdım %40. Eşittir. Eşittir. Karışımın tuz yüzdesi. Toplam miktar değişmediği için 50 yazdım. Burası da x. Sıfırlar hobala hobala gitti. 60 artı 80 eşittir 5x. 140'ı da 5'e böldüm. X eşittir 28 geldi. Bu kadar. Karıştırdık ve bulduk. Geldik, birkaç tane notumuz var burada. Bir tane. A gram %x tuz içeren karışıma B gram tuz ilave edilirse son durumdaki karışımın tuz yüzdesine Y dersek ne yapacakmışız? Bakın tuzları yazıyorum buraya. Şimdi ben B gram tuz ilave edersem tuzun tuz oranı %100 olduğu için buraya 100 yazarım. Onu söylüyorum. Su ilave edersem 0 yazarım. Onu söylüyorum. Tuzun tuz oranı %100, saf tuzun. Saf suyun da tuz oranı %0 olarak alınır. A'ya geldim. Bak. A şıkkı 60 gram %20 tuz içeren karışım. Yani A şıkkını şöyle bulacağım. 20 burası 60 gram. 20 gram tuz ilave edersem, tuz ilave ediyorsam buraya 100 yazdım. Ne kadar? 20 gram. Eşittir. Burası 80, burası da x oldu. Buradaki x'i bulacağım. Bu sıfırları götürebilirsin. 120 artı 200 eşittir 8x. 8x 320'den x 40 geldi. Bu A şıkkı. B şıkkına bakalım. Müsaade ederseniz başka renkte çözmek istiyorum. 15 gram su ilave edilirse oluşan yeni karışımın tuz yüzdesini bulunur. Su ilave edeceğim. Yine karışımım bu. 60 burada, 1 burada, artı dedim. Ne ilave ediyordum? Su. Suyun tuz oranı 0. Ay 100 yazdım. 0 deyip 100 yazdım. 0. Ve ne kadar ilave ediyorum? 15. Eşittir. Toplam karışım ne oldu? 75. Burası da x dedik. Şimdi 15'e bölüverelim 1. 15'e böldüm 5. 15'e böldüm 4. 80 0 olduğu için orayı yazma. 5x eşittir 80, x 16 geldi. Bu kadar. C şıkkını çözelim. C şıkkında da 12 gram su buharlaştıracağız. Bu sefer azalacak bakın. %20'lik 60. 12 gram buharlaştırıyorum. Gitti. Su gitti. O zaman burası yine 0. 60'tan 12 çıkarttım 48. Buraya da x yazdım. Bunu arıyorum. 12'ye böldüm 4. 12'ye böldüm 0. 1, 0 ne lan? 1. 12'ye böldüm 5. 100 eşittir 4x'ten x eşittir 25 gelecektir burada da. Örnek 5'e bakıyorum. %30 tuz içeren 130 gram tuzlu suya 20 gram tuz, 50 gram su ilave edilirse son durumda oluşan yeni karışımın tuz yüzdesi. %30'luk bir karışımımız var. Ne kadar? 130. %30'luk. Artı 20 gram tuz. Tuzun tuz oranı 100.
Artı 50 gram su. Buraya da 0. Eşit. Toplam karışım 200 oldu. Ve burası x gelecektir. İşte bu x'i bulacağız. Şu sıfırlar, hatta aynen bu sıfırlar gitsin. 13 ile 30'u çarptım 390 artı 200. Diğeri 0 zaten. 20x geldi. 590 mı yaptı burası? 590 eşittir 20x. X de buradan 29,5 geliyormuş. Buradan baktım vallahi. Örnek 6. %40 tuz içeren 30 gram tuzlu suyun tuz yüzdesini %60'a çıkarmak için kaç gram su buharlaştıracağız? Bakalım. %40'lık 30 gram. Şöyle yan ters yazdım. Fark etmez de teamül olsun. 30'u buraya, 40'ı buraya yazdım. Tuz yüzdesini %60'a çıkartacakmışım. Su buharlaştırmak istiyormuşum. Kaç gram buharlaştıracağım bilmiyorum. Tuzun tuz gitmediğine göre su gidecek ve 0 yazdım buraya. Miktarım ne oldu? 30 eksi x oldu artık. Ve %60 olmasını istiyorum. Burada sadeleştirme hadi şurada yapabiliriz. Şöyle. 120 eşittir 180 eksi 6. 6x eşittir 60, x eşittir 10 gelecektir. 10 gram su buharlaştırmak bizim işimize yarıyor. A gram %x şeker içeren bir karışımın 1 bölü 3'ü, 2 bölü 5'i veya herhangi bir oranı kadar alınırsa, bir damla bile alınırsa yine %x şeker içerir çünkü homojen bir karışım. Kolonyayı düşünün. Kolonyanın bir damlası da %80'lik ise %80, bir şişesi de %80. Şekildeki A kabından 60 gram %40 şeker içeren karışım ve B kabında 80 gram %60 şeker içeren karışım bulunmaktadır. A kabındaki karışımın 1 bölü 3 ile B kabındaki karışımın 3 bölü 8'i alınarak oluşan karışımın şeker oranı bulunur. Bunun 1 bölü 3'ünü alacağım, yani 20 kadar alacağım 1 bölü 3'ü. Bunun da 3 bölü 8'i alacağım. 3 bölü 8'i de 10 alacağım. 8, 10, 30. 30 alacağım. Yani benim artık şöyle yazacağım buraya. 20 bundan alacağım. %40'lık. 30 da diğerinden alacağım. %60'lık. Toplamda 50 olacak arkadaşlar. Bir de şundan bahsedeyim. Mesela %40'lık ve %60'lığı karıştırdım. Haydi ben burada %70'lik bir şey elde edebilir miyim? Edemem. 40 ile 60 arasında olmak zorunda. Bu 40 ile 60'ın da mesela ortası 50 ya. %40'lıktan daha fazla karıştırdıysam 50'den küçük. %40'lıktan az karıştırdıysam %60'lıktan daha fazlaysa da 50'den büyük olacak. Kimin miktarı daha fazlaysa onun oranına daha yakın olacak. Hatta bu oranla alakalı. Mesela 50 ya ortası, 60 burada, 40 da burada, 2 burası, 3 burası. Yani 2'ye 3 oran. Tam tersini yazıyorum. 3K buraya, 3, 2K buraya yazıyorum. Ve 5K'lık bir parça var. 5K 20 Kaç yapıyor? 5K 20'lik bir oran yapıyor. K'da kaç yapacaktır? 4'lük bir oran olacaktır. 4 kere 3 12. Büyük ihtimal 52 çıkacak cevabımız arkadaşlar. Bakalım. X dedim. 0 0 0 80 artı 180 eşittir 5x. 260 eşittir 5x. Gördüğünüz gibi x eşittir 52 gelecek örnek 7'miz. Örnek 8'e bakıyoruz. %20 şeker içeren Türk kahvesinin 1/4'ü dökülerek yerine dökülen miktar kadar şeker ilave ediliyor. Şimdi bizim Türk kahvemiz 4A kadar olsun. 4A kadar gitti ve elinde artık 3A'lık var değil mi? A'sı gitti yani 1/4. 3A'lık var. %20'lik. Yerine dökülen miktar kadar yani A kadar şeker ilave etti. Şekerin şeker oranı 100 olduğu için buraya da 100 yazdım. Artık burayı bulacağım. Burası yine 4A. Yine sadeleştirirsem A'ların bir hükmü yok. 60 artı 100. Buraya x dedim 4x. 4x eşittir 160. X eşittir 40 geldi. Örnek 9. %40'ı tuz olan 30 gram tuzlu karışımın tuz yüzdesini %50 yapmak için karışıma kaç gram tuz ilave edilir? %40'ı tuzmuş. %40'ı tuz. 30 gram. Buna ben tuz ilave edeceğim. Tuzun tuz oranı 100 olduğu için buraya da x kadar ilave ettim ve toplamda burası x artı 30 oldu. Ve %50 yapacak. Değil mi? Ha. Sıfırlar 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 gitti. 120 artı 10x eşittir 5x artı 150. Buradan 5x eşittir 30'dan x eşittir 6 gelecek arkadaşlar. Örnek 10. Bir boya ustası yeni bir apartmanda her bir daire için %40 mavi koyulukta 60 litrelik boya karışımı hazırlıyor. Fakat müşterilerden biri renk kartelasından %30 mavi koyulukta boya kullanılmasını istiyor. Boya ustası istenen tonu elde etmek için kaç litre su ilave ediyor? Bak yine basit. 60. %40 mavi koyuluktaymış. Yani 40. Şimdi ben buraya su ilave edeceğim. Suyun tabi içinde boya olmadığı için buraya 0 yazdım. Ne kadar ilave edeceğim bilmiyorum. Ve sonuçta %30 olmasını istedim. Ve burası x artı 60 oldu. İşte bunu çözeceğiz. Şuradaki sıfırlar gitsin. Bunu zaten götürdüm. 240 eşittir 3 çarpı x artı 60 diyebilirim. Buradan da sadeleştirirsem burası 80. X dur. Şurası 60, özür dilerim. X de eşittir 20 gelecektir.
11. soru. Bir güzellik uzmanı evinde hoş kokulu parfüm elde etmek isteyenlere şöyle bir malzeme listesi veriyor. Bla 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 bla. Tarif uygulayan bir kişinin %10 lavanta yağı içeren bir parfüm elde etmesi için x kaç olmalı? Toplam miktarı buluyorsun. 300, 400 artı x, x artı 400. Ben x artı 400'de ne kadar lavanta kullanmışım? Ne kadar lavanta? 50 lavanta kullanmışım. Yüzde ne kadar istiyorum? 10 istiyorum. Sadeleştirmelerini şu şekilde yapabilirsin. 500 eşittir x artı 400'den x buradan 100 cevabına ulaştırdım. Örnek 12. 120 gram %30 şeker içeren karışımın şeker yüzdesini %20 yapmak için kaç gram su ilave edildi? 120 grammış arkadaşlar. %30'luk. Ben bunun şeker yüzdesini %20 yapacağım. Kaç gram su ilave edeceğim? Suyun şeker oranı 0 olduğu için buraya 0 yazacağım. Ne kadar bilmiyorum. Toplamda x artı 120 oldu. İstediğim %20. Bitti. Sadeleştirme yapalım. 360 artı 0 burası. 360 eşittir. 2 çarpı x artı 120 diyelim. Burası 180 olsun. X eşittir 60 gelsin arkadaşlar. Örnek 13. Kilosu 30 TL olan tuzlu fıstıktan 3 kilogram. Kilosu 80 TL olan fındıktan 5 kilogram. Kilosu 100 TL olan bademden 2 kilogram alınarak oluşturulan karışık kuru yemişin satışına zarar etmemek için 1 kilogramın satış fiyatı kaç TL? Yine karışım problemi olarak çözebiliriz. Kilosu 30 TL olan tuzlu fıstıktan 3 kilogram. Buraya oranını yazalım. 30 TL. Devam ediyorum. Kilosu 80 TL olan 5 kilogram. Fındık ne artık? 80. Artı. Kilosu 100 TL olan 2 kilogram. Bunları karıştırdım. 5, 7, 10 oldu. Burası kaç olacak? Ona bakacağım. Bakalım 90, 400, 200 ve 10x geldi. 690 eşittir 10x, x eşittir 69 TL olmalıymış. Zarar etmememiz için. A karışımından 120 gram, B karışımından 80 gram alınarak oluşturulan karışımın tuz yüzdesi nedir diyor. Bak A'da normalde 75 tuz var, 30 su var. 45 tuz var, 30 su var. Yani 75'te 45. Yüzde ne olur onu bir bulalım hemen. 75x eşittir 45 çarpı 100 dedim. 15'e böldüm 3, 15'e böldüm 5.
Buradan da 5, 20. %60'lıkmış arkadaşlar. %60'lık. Diğeri de toplam 50'de 10 var. 50'de 10 varsa %20'lik zaten. Tamam. A'dan 120 almışım. Bitti soru. 120. %60'lık almışım. Topladım. 80 gram istiyorum. 80. Burada da %20. Eşittir dedim. Toplam miktarım 200. Burası da x. Sadeleştirme. Hobala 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 gitti. 720 artı 160 eşittir 20x dedik. Buradan 880 mi geldi burası? 880 eşittir 20x. X eşittir 44 gelecektir cevabımız arkadaşlar 14 için. 15. Saf altın neymiş? 24 ayarmış. Oluşan yeni altının ayarı. Yani altında 24 ayar demek tamamı altın demek. 12 ayar ne demek? Yarısı. 5 ayar ne demek? 24'te 5'i mesela. Tamam mı? Yani 20 gram 12 ayar altın. 12 ayar. 12 ayar diyorsa 1 bölü 2 anladım. Oranı 1 bölü 2. Bak içeriye yüzde yerine 1 bölü 2 yazdım. Miktar yine 20. Artı 30 gram 22 ayar. 22 ayar ne demek? 22 bölü 24 oranı. Yani 11 bölü 12. Buraya 11 bölü 12 yazdım sayın arkadaşım. 30 gram eşittir. Yeni altının ayarını bulacağız. 50'de x. Çok basit, sıfırlar gitsin. 2 ile çarptım 1 geldi burası. 3 ile çarptım 33 bölü 12 eşittir 5x. 12 45 bölü 12 eşittir 5x. Şununla şu 9 yaptı. X eşittir 9 bölü 12. Ayar istiyorsam burayı 24 yapmam lazım. 18 bölü 24 yani 18 ayar bir altının var. Bunu da bu şekilde çözebilirsin. Örnek 16. Şeker oranları sırasıyla %20 ve %60 olan şeker su karışımı miktarca şeker oranlarıyla ters orantılı olacak şekilde karıştırılıyor. Oluşan yeni karışımın şeker oranı yüzde kaçtır? Şimdi ters orantılıysa %20'likten 6K gelsin %20'lik. %60'lıktan da 2K gelsin. Şöyle yap. Eşittir. Bunu soruyor. Toplam 8K. Buraya da X. Zaten K'lar gitti. 120 artı 120 eşittir 8x dedim. 8x 240'tan x 30 geldi.